Kız oynak çekil git şuradan başımdan be. Hem kızımı elimden almaya kalkarlar hem de utanmadan benimle çiçeğe çıkarlar Allah'ın şeyi.
Sana ne be? Burası senin babanın tapulu malı mı? İstediğim yerde çıkarım çiçeğe be.
Kız oynak bu soyguncu Ali değil mi be?
Aa, ta kendisi. Hapiste değil miydi bu be?
Hmm, çıkmış demek ki baksana.
Ana!
Ana! Ay, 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 Allah, kuş, kız, kuş, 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 aa.
Araba çarptı be, be. Hadi kuş, kuş. Aa.
Ali! Ali lan anam.
Ali abi, abi.
Ay, ay, ay kız bu yaralanmış kız. Ay, ay.
Uh,
Lan vuran araba kaçtı gitti kız.
Ay kaçtı be.
Kız niye almadın arabanın plakasını?
Ya nasıl alayım be? Arabamız diye gitti.
Ali.
Ali. Git Ferhat'a söyle. Halil abine araba çarpmış.
Vay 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 vay.
Tamam, Hadi çabuk.
Gitti kız gitti. Divan gibi oğlan gitti. Şşt, şşt, Ali. Ali.
Ferdi Ferdi Halil abi araba çarptı.
Ne oldu ya? Ne?
Hayda.
Menekşe halam dedi ki çabuk taksiye alsın gelsin. Hastaneye kalacak.
Tamam tamam sen eve git hadi hadi hadi.
Yazık adama vallahi yazık yani. Hapiste kala kala dışarıyı unutmuş anam. Öyle soluna sağına bakmadan geçeyim derken araba küt adam yerde.
İnşallah kurtulur be Pembe abla.
İnşallah. Sen benim elimden kurtulur musun orası biraz meçhul. Seninle hesabım bitmedi kara çocuk.
Ay.
Bir dakika Pembe, ne yapıyorsun? Sırası mı şimdi ya?
Karışma sen. Karışma.
Kız ana. Hepiniz niye hastaneye geldiniz?
Ne oluyor ya?
Bir şey mi oldu?
Allah Allah.
Aliş hastaneye gittiler deyince biz de koşup geldik.
Halil vardı ya hani soygucu Halil.
Aa.
Ona araba çarptı.
Yapma. Yazık.
Ay Allah.
Durumu nasıl?
Nereden bileyim oğlum, bekliyoruz işte durumunu.
Allah vere de bir şey olmuyor.
Ee,
Ben dayanamayacağım. İçeri girip durumunu soracağım ya. Ya
lan oğlum, Nereye gidiyorsun?
Ay Ferhat dur.
Doktor kızar be.
Yok ya ben gideceğim ya. Ya durun ya.
Ay Ferhat.
Git git hadi.
Ay.
Durumu nasıl doktor bey? İyileşecek mi?
Maalesef kendinde değil. Sürekli sayıklıyor.
Konağın altında, para konağın altında.
Abi. Halil abi ben Ferhat.
Ferhat, sen bana yardım ettin. Ben de sana yardım edeceğim.
Konuşma abi, yorma kendini ya.
Dur Ferhat. Para konağın altında gömülü. Para Lala Paşa konağı Bodrum'da.
Nabzı kaybediyoruz doktor bey.
Elektroşoku hazırlayın. Çabuk acele edin.
Nabız durdu.
Maalesef hastayı kaybettik. Başınız sağ olsun.
Ferhat nasılmış, iyi miymiş oğlum?
Durum iyi miymiş?
Maalesef öldü.
Deme.
Allah rahmet eylesin.
Allah taksiratını affetsin.
Görüyor musun bak. Soygun parasına kavuşamadan öldü gitti adam be.
Bu para da artık orada öyle çürür gider, kimselere yar olmaz.
Halil ölmeden önce paranın yerini söyledi.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Neredeymiş?
Neredeymiş Ferhat, söylesene be.
Kendinde değildi. Sayıklardı. Böyle para Lala Paşa konağının altındaydı, bodrumdaydı falan gibi laflar işte.
Ee, şey yani Lala Paşa konağının altında mıymış para?
Hı hı. Lala Paşa.
Hemen gidip çıkaralım.
Ya ama saçmalamayın, böyle şey olur mu ya? Ya adama bile nasip olmadı. Ya ne işimiz olur o parayla ya?
Can şimdi bak niye öyle dersiniz? Yani şimdi Ali niye saklıyordu bunu?
Niye?
Çünkü bunlar benim hayatımı kurtarmaya çalıştılar.
He?
Ödül olarak ben de onlara paranın yerini söyleyeyim dedi. Gerçek değil mi?
Çok doğru pembeciğim. Derhal gidip parayı çıkaralım. Hemen.
Zengin olacağız, zengin.
Allah çok kolay olacak be.
Siz o parayı biraz zor çıkarırsınız canlarım.
Niye zor çıkarıyormuşuz Muharrem? Paranın yerini biliyoruz. Gideceğiz anam elimizde koymuş gibi oradan çıkaracağız değil mi canım?
Tabii abi, para Lala Paşa konağının altında abicim.
İyi de canım, Lala Paşa konağı neresi biliyorsunuz mu?
Neresi canım?
Aha, Lala Paşa konağı burası canım.
Şaka mı bu anam?
Enişte ciddi değilsin değil mi ya?
Karakol abicim burası, ne konağı ya? <laughs>
Beş altı yıl öncesine kadar burası terk edilmiş bir yıkık konaktı. Lala Paşa konağıydı yani. Sonra eski karakol yetmeyince konağı tamir edip karakolu buraya taşıdık.
Gerçekten mi? Hı. Yani şimdi paralar bu karakolun altında mı gömülü?
Aynen öyle canım.
Baba.
Bizdeki şansa bak be.
Şimdi naneyi yedik.
Peki nasıl çıkaracağız bu parayı ya?